Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Komşunu Öldür'e ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım komşunun yanından. Ben arkadaşlar şu boruyu deniyorum. Tahmin ettiğimi yapmayacak değil mi? Evet, yapacak. Adamın poposuna resmen boru soktu ve sulayacak kesin. O da karnına gidecek ve patlayacak adam. Bana göre. Aynen aynen. Bak şimdi karnına geçecek o. Aynen. Ve 1, 2, 3, bam. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Üçüncü bölüm gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.